Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde en son başladığımız projeye devam edeceğiz. Bugün yapacağımız kısım ise yazma sınıfını Base IO sınıfından türetmek arkadaşlar. En son bir tane sınıf class oluşturmuştuk Base adında ve bunun altında bu kodları yazmıştık arkadaşlar. Base IO'mu saklıyorum bu şekilde. Şimdi de bir tane public türünde genel amaçlı bir sınıf oluşturuyorum. Reader adında ve bunu Base IO kısmına bağlıyorum bu şekilde. Şimdiki yazacağımız kodlar public reader. Bu bir metot arkadaşlar. Parametresi string türünde path adında. Şimdi de arkadaşlar en üstte binary reader adında bir tane obje oluşturacağız. Ondan önce using system io isim alanını ekliyoruz. Binary reader br adında bir tane objemiz var burada. Bunu kullanacağız şimdi. Br eşittir. Bunu reader sınıfının içine yazalım. Bir de öyle deneyelim. Br eşittir new binary reader file open read path diyoruz arkadaşlar. Burada tıklandığı anda bir tane dosya açıp onu okumak için yazdık kodu. Daha sonrasında this nokta byte order eşittir byte order nokta big endian yazacağız arkadaşlar. Bir tane daha metot oluşturacağız. Public reader aynı isimde fakat iki parametre içerecek. String path virgül byte order bo adında iki parametresi var. Şimdi de kodlarımı yazıyorum. New binary reader file nokta open read path, aynı kodu yazdık yine. Daha sonra bunu byte order objemizde BO'ya eşitledik arkadaşlar. Bir atama işlemi yaptık. Buraya kodumuzun ne işe yarayacağını yazıyorum. Bir tane okuyucu yarattık. Dosyadan okumak için. Buradaki path de dosyadan okumak için yolunu belirtir. Gördüğünüz gibi. Alttaki metodumuz da aynı şekilde. Aynı şeyi yazmak istemedim. Şimdi de bir tane daha sınıf oluşturacağız. Pozisyon adında long türünde, long 64 bit uzunlukta veri saklıyor arkadaşlar. Bu yüzden onu kullanıyoruz. Burada get ve set metotlarımız var içerisinde. Get içine return Br nokta base stream nokta position yazdık. Buraya da br nokta base stream nokta position eşittir value yazdık arkadaşlar. Burada bir tane değer döndüreceğiz. Burada yaptığımız işlemleri geri döndüreceğiz. Buradaki virgüller gereksiz arkadaşlar. Onları silelim. Buraya da ne yaptığımızı yazalım. Okumak için değer döndürür yazalım. Açıklama satırımız da bu şekilde. Gizleyelim açıklama satırımızı. Metotlarımızı da gizleyelim. Kodlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de bu kodları yazarak projeye devam edebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadardı. İyi çalışmalar.